Merhaba arkadaşlar. Bugün Kuveyt'teki 5. günüm, daha doğrusu 6. günüm. 12'si gece geldim. Bugün 19'u öğlen. İşte aşağı yukarı 5. 6. günüm. Size hem Kuveyt'i tanıtmak hem de Türkiye'deki ekonomik ve politik sorunlardan, gidişattan dolayı yurt dışında iş imkanı arayan yaşıtlarım veya benden büyük insanların Kuveyt'te neler yapabileceğini, nasıl para kazanabileceğini, burada ben iktisat mezunuyum, fırsat maliyeti diye bir terim var iktisat literatüründe. Bir şeyleri yaparken diğer yapacağınız şeylerden kaybettiğiniz, tam anlatamadım da, mesela telefonla oynarken ders çalışmamanın maliyeti, bir şeyi yaparken diğer şeyi yapamamanın maliyeti. Türkiye'de yaşarken Kuveyt'te yaşayamamanızın maliyetini anlatmaya, göstermeye çalışacağım. Burada bir fırsat oluşturabilir misiniz? Veya buradaki hayatınız nasıl olur? Bunları anlatmaya çalışacağım. Aynı zamanda kendim için de bir dijital günlük, tabii ki gün gün gelmeyecek videolar ama dijital bir anı defteri kaydetmek istedim. Bu ilk YouTube videom. İlk kez kamera karşısındayım. İlk kez yurt dışına çıktım. Bundan önce Kıbrıs'a gitmiştim ama o yavru vatandı yani. Aynı dili konuştuğumuz için orayı yurt dışı olarak nitelendirmiyorum. Neyse, konuyu da çok uzatmadan Kuveyt'te ilk başta şaşıracağınız konulardan bahsedeyim biraz. Kuveyt'te erkeklere isimleriyle hitap edilmiyor. Eğer babaysa, mesela benim babamın ismi Semir ve benim ismim Cumali. Ailem Ali dediği için babama Ebu Ali diyorlar. Ali'nin babası. Yani Semir diye hitap etmiyorlar. Ebu Ali. İbrahim'in babasıysa Ebu İbrahim. Bünyamin'in babasıysa Ebu Bünyamin gibi gibi. İsminin başına Ebu getiriyorlar ve şunun babası bunun babası diye nitelendiriyorlar. Böyle bir ünvan oluşuyor. Burada araba piyasası çok ucuz tahmin ettiğiniz gibi. Benzin, akaryakıt çok ucuz. Çünkü dünya rezervinin %10'unu karşılıyor. Akaryakıt kaynakları Kuveyt'in dünya rezervinin %10'unu karşılıyor. Asgari ücret aşağı yukarı 250 dinar. Güncel dinar kuru, dinar TL kuru 49 lira falan oluyor bir dinar. Hayat burada gerçek manasıyla pahalı.
250 dinar kazanan bir insanın ev kirası verip yemek yemesi mümkün değil. Çünkü en ucuz ev kiraları 200-300 dinardan başlıyor. Belki daha uyguna bulur ama insani şartlarda yaşayabilir mi bilmiyorum. 200 dinar, 150 dinar, 300 dinar. Bu meblağlar bizim Türkiye'de yaşadığımız hayatı bize burada sağlayacak imkanların karşılığı, ücreti. Spor salonları falan uygun. Çok pahalı değil yani. 250-300 dinar kazanırsanız 10 dinara spor yapabilirsiniz. Et tavuk yemekten unutun. Et tavuk yiyemezsiniz. Vazgeçin. Patates, makarna falan filan yersiniz. Başka sahil kenarında nargile içebilirsiniz sosyal hayat olarak. Ya zaten alışma süreci şöyle bir durum var. İnsanlar bir şeylere alışırken sancı çekerler, acı çekerler. Ama sonra alışkanlık sizi daha rahat, daha konforlu hissettirir. O yüzden sadece Kuveyt için değil, yerini değiştirmek isteyen yaşıtlarım korkmasınlar. Yerlerini değiştirmekten, karar vermekten, seçim yapmaktan, yanlış yapmaktan, parasız kalmaktan. Korkularınızın üstüne giderseniz gelişirsiniz. Daha mutlu bireyler olursunuz. Kuveyt'te kadın görmeyi unutun. Kadın göremezsin aga. Kadın yok burada. Varsa bile ben görmedim. <laughs> Yani espri yapıyorum. Kadın var ama işte siyah çarşaflılar. Tek tük farklı milletlerin kadınlarını görebilirsiniz. Başı açık şekilde. Batı medeniyetinden farklı giyim tarzları. Başka? Burada zanaatı olan insanlar dili olmasa da para kazanabilirler. Mesela örneğin bir araba tamircisi olduğunuzu düşünelim. Buraya geldiniz, bir Türk bulursunuz burada. O Türk sizi tabii ki öpecek. Nasıl öpecek? Maaşınızdan keser, yarım yarım verir. Çalışma izninizi yapmaz. 3 aya bir turist vizesiyle gelip çalışmak zorunda kalırsınız. Çeşitli zorluklar yaşarsınız. Fakat buranın dilini öğrendikten sonra siz de refahınızı yükseltirsiniz.
Diliniz olmadan buraya gelebilirsiniz. Fakat zanaatiniz varsa araba tamirciliği, tesisatçılık, kaportacılık veya işte elektrik elektronik ustalığı olanlar burada rahatlıkla iş bulabilirler. İş bulabilirler. Hayat şartları tabii ki düşük olacak. İlk zamanlar her yerde böyle. Yani bir misafirliğe gittiğinizde siz evinizden çıktınız, bir misafirliğe gittiniz. Zaten misafirliğe gittiğinizde pijamalarınızı giyinip istediğiniz zaman istediğiniz yerde yatıp kalkamazsınız. İstediğinizi yiyip içemezsiniz. Bunu böyle düşünün. İlk başta misafir olursunuz, sonra ev sahibi gibi misafirlikte misafirliğin konuşamadım. Ev sahibi size alışır, siz ev sahibine alışırsınız ve o evin bir parçası olursunuz. O ailenin bir parçası olursunuz. O zaman istediğiniz zaman pijamanızı giyer, istediğiniz zaman uyur, istediğiniz zaman uyanır, istediğinizi yer, istediğinizi konuşabilirsiniz. Ama bunlar ilk zamanlarda olmaz. Bunun dışında söyleyebileceğim, burada kum fırtınası oluyor sürekli. Ömrünüzde görmediğiniz kadar toz görürsünüz buraya gelirseniz. O tozların kurumasının imkanı yok. Mümkün değil. Arkadaşlar, buradaki bir diğer konu, ben sıcak memleketten geldim. Ben Mersinliyim. Bizim oralar gerçekten çok sıcak. Üniversiteyi de Adana'da okudum. Alışkınım yani. Türkiye'nin en sıcak ikliminde büyümeme rağmen buranın sıcağı, henüz buraya bir de şey gelmedi, yaz gelmedi. Buranın sıcağı yakan bir sıcak. Burada nem yok. Nem olmadığı için insanı perişan eden bir sıcak. Yani bayılma şeyine getiriyor insanı. Bayılma konumuna getiriyor. O yüzden kalacağınız yerde klima olması çok önemli. Klima olmazsa zaten dayanabileceğinizi sanmıyorum. Şansınızın yaver gitmesi lazım. Çünkü buradaki Kuveyt halkının bazısı çok merhametliyken bazısı çok merhametsiz. Verilen sözler genelde tutulmuyor Kuveyt'te. Zaten adamların dilini zar zor biliyorsunuz. Ebele öbele konuşuyorsunuz. Bir de hakkınızı savunamazsınız. O yüzden şansınızın da burada önemli bir payı var.
Onun dışında söyleyeceğim, burada alım gücünün gerçekten çok yüksek olduğunu söylemem gerekiyor. Şöyle bahsedeyim size. Burada asgari ücretli bir çalışan 3 aylık birikimiyle bir tane Dodge Charger alabilir. Size arabayı da göstereyim bakın. 3 aylık maaşınızla bunu alabiliyorsunuz. Sonra aşağı yukarı 1,5 aylık falan olması lazım. Yani şöyle bir 45-50 gün çalıştığınızda son iPhone 13 Pro Max'ı alabilirsiniz. Güzel bir bilgisayar alabilirsiniz. Hem oyun hem işinizi halledebileceğiniz. Aklıma başka gelen, yani benim ve yaşıtlarımın burada almak isteyebileceği, yaşamak isteyebileceği ne var? Burada alkol satılmıyor. Bu üzücü bir durum. Bazıları için. <laughs> Alkol satılmıyor. Yasak. Partiler, martiler belki kullanılıyordur, bilmiyorum. Buradaki eğlence anlayışı farklı. Kuveyt halkının kendi misafirlik diye adlandırdığı, ismini de tam şimdi hatırlayamadım. Misafirlikti sanırım. Evlerinin yakınlarında bir ev daha tutuyorlar. Ev veya oda. Orada haftanın 3 günü, 4 günü, 5 günü akşamları sevdikleri arkadaşları, can dostlarını çağırıp muhabbet ediyorlar. Nargile içiyorlar. Kendi hayatlarına dair bir şeyler paylaşıyorlar. Eğlence anlayışları bu minvalde aşağı yukarı. Çok zengin bir ülke ve çok zengin bir halk olduğu için zaten tüketim alışkanlıkları çok yüksek. Lüks yaşıyorlar. Burada mesela arabaların çoğu çok görkemli, şatafatlı, kocaman arabalar. 4x4'ten büyük arabalar.
Başka bir Türk olarak buraya geldiğinizde beklediğiniz şey para kazanmak, para biriktirmekten başka bir şeyse, yaşamak, eğlenmek, gezmek vesaire ise burası yanlış seçim. Çünkü burada o tarz şeyler yok. Fakat diyorsanız 20 yıl, 30 yıl direnme takatim var, hanımımla gelirim veya tek başıma gelirim, İngilizce öğrenirim, Arapça öğrenirim, kendimi geliştiririm veya zanaat ustasıyım, birikim yapıp dönerim. Bunlar çok doğru kararlar. Bunları yapabilirsiniz. Ama burada gezilecek, görülecek, eğlenilecek bir yaşam yok. Böyle bir vizyon da yok. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Vlog tarzı videolar gelecek. Araba videoları gelebilir. Artık bakacağım, ben de şu an çok planlı bir şekilde başlamadım. Biraz bodozlama girdim. Aklımda olan bir düşünceydi. Bodozlama giriş yaptım. Bakalım Kuveyt'le alakalı videolar da gelecek. Diğer spor, fitness vesaire o videolar da gelecek. Bye.